Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımın ve kendimin Among Us karakterlerini puanlayacağım. İlk önce kendiminkiyle başlıyorum. Ben kendiminkini beğeniyorum. Zaten kendim yaptım. 10'da 10 verdim. Şimdi Tuna'nınki zaten çok güzel. Acayip güzel Tuna'nınki. 10'da 10. Selçuk'unki 10'da 9. Şapkası siyah olmasaydı iyiydi, karışıyor. Toprağınki 10'da 8 ama rengi uymuş toprak yani. Aras'ınki 10, o da 10'da 8. Yavrusu güzel olmuş. Burayınki dümdüz olduğu için 10'da 6 veriyorum buraya. Göktuğ'unkini de 10'da 7 veriyorum. Yani bir yanlışlık yaptıysam şurada ya belirtin, onu düzelteyim arkadaşlar. Hangisi daha güzel, hangisi daha kötü diye. Hadi hepinize selamlarımı yolluyorum.